Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlatmış olduğu bu savaş tüm dünyanın bir numaralı gündemi olmaya devam ediyor. Avrupa ve Amerika günlerce gaz vererek öne sürdükleri, daha doğrusu yem yaptıkları Ukrayna'yı Rusya'nın elinden almak için böyle cılız cılız hamleler yaptılar. Rus oyuncuları turnuvalardan çıkardılar. Rus iş adamlarının işte mallarına el koydular. Dünya klasiklerindeki Rus yazarları, işte Dostoyevski, Çehov'u, Gogol gibi dünyaca ünlü yazarları Avrupa'da yasak ettiler. Yani bunun gibi böyle ipe sapa gelmez yaptırım üstüne yaptırım açıkladılar. Ama Rusya bunların hiçbirini kale almadan başlamış olduğu işi devam ettirdi. İşte yıkmaya, yakmaya, gözyaşı dökmeye devam etti Rusya. Tam bu esnada savaşan taraflardan birini düşman ilan edip diğerini korumayla çözülemeyeceğini anlayan Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türkiye duruma el attı. Ve savaş devam ederken de Rusya ve Ukrayna'nın Dışişleri Bakanlarını Antalya'da bir araya getirdi. Bakın bu çok büyük bir hamle ve çok büyük bir olaydı. Her ne kadar görüşmeden somut bir sonuç çıkmasa da barışı inşa etme yolunda ciddi bir adım olarak tarihte yerini aldı bu Antalya'daki görüşme. Tabii bu işin altında da Türkiye'nin imzası vardı. Daha sonra ne oldu? Müzakere masasını Belarus'a taşıdılar. Bu Belarus'ta yapılan görüşmelerde de herhangi bir sonuç çıkmayınca, bir ilerleme olmayınca Türkiye ikinci bir kez müdahil oldu olaya. Ve Cumhurbaşkanımız Erdoğan iki ülkenin de müzakere heyetlerini yüz yüze görüştürmek için İstanbul'a davet etti. Ve İstanbul'daki bu görüşmelerin ilki de Cumhurbaşkanlığı'nın Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde gerçekleşti. Tüm dünyanın Antalya'daki diplomasi forumundan sonra gözü kulağı bir kez daha Türkiye'ye çevrildi. Çünkü Antalya'nın ardından İstanbul'daki görüşme dünyanın barış için umutlandığı bir görüşmeydi. Çünkü hem Rusya hem de Ukrayna ile ilişkileri iyi olan tek ülke Türkiye'ydi. Çünkü iki ülke liderinin de güvendiği ve sık sık temasta bulunduğu tek lider Recep Tayyip Erdoğan'dı. Ve yine çünkü tarafgirlik yapmadan tüm uluslararası platformlarda her iki tarafında hakkını, hukukunu, hassasiyetlerini koruyan ve kollayan, gözeten ve en önemlisi de adilane bir yaklaşım sergileyen tek ülke Türkiye'ydi. Ve bunun yanında o sert açıklamalarla, tehditlerle, yaptırımlarla çatışmayı kızıştırmak yerine diplomasiyle, müzakereyle, diyalogla barışı inşa etme iradesi ortaya koyabilen tek ülke Türkiye'ydi. Ve tek lider de Recep Tayyip Erdoğan'dı. İşte bu yüzden tüm dünya İstanbul'daki görüşmeye odaklandı. Ve bütün dünyanın en büyük televizyon kanalları ve uluslararası ajansları akın ettiler Cumhurbaşkanlığı'nın Dolmabahçe'deki çalışma ofisinin önüne. Sabahtan akşama kadar canlı yayınlar yaptılar ve her gelişmeyi böyle an be an, dakika dakika tüm dünyaya servis ettiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan heyetler arası müzakere başlamadan önce çıkıp bir açılış konuşması yaptı ve çatışmanın uzamasının hiç kimseye faydası olmayacağının altını çizip adil bir barış sağlanırsa bu işin kaybedeni olmadan bir anlaşma ortaya çıkar dedi. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın duruşu her iki tarafın da hassasiyetlerini gözeten ve adil bir barış anlaşması hedefleyen bir tavırdı. Ve bu tavırla da her iki ülkenin de takdirini kazandı Türkiye. Sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasını bitirip de kürsüden inerken hem Rusya heyeti hem de Ukrayna heyeti ayağa kalkıp Tayyip Erdoğan'ı ayakta alkışladılar. Bu görüntü o kadar önemli, o kadar mesaj yüklü bir görüntü ki belki de bundan 50 yıl sonra, 100 yıl sonra tarih kitaplarında Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşı bitiren fotoğraf olarak yerini alacak. Ve bu fotoğrafın altında da savaşı bitiren ülke Türkiye ve savaşı bitiren lider de Recep Tayyip Erdoğan diye yazacak. Daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya ve Ukrayna'nın müzakere heyetlerini böyle baş başa bırakıp uçağa atladığı gibi Özbekistan'a gitti. Hem Türkiye'nin çıkarlarını korumak hem de diplomasi trafiğini hız kesmeden sürdürmek için çalışmalara devam etti yani. Adamda enerji tavan. Niye? Çünkü manda yoğurdu yiyor. Anladınız? Aynı şey gibi oldu bu durum. Hani böyle iki arkadaş arasında bir kavga çıkar, bir küslük oluşur ve bu durumda uzamaya devam edince bu iki kişinin ortak bir arkadaşları, yani daha doğrusu böyle lafı geçen büyük birisi bu iki kişiyi eve çağırıp onlarla oturur konuşur. Sonra da onları bir odaya baş başa bırakıp şimdi burada oturup konuşun ve anlaşmadan bu odadan çıkmak yok derler ya. Reisinki de o hesap. Rusya ve Ukrayna müzakere heyetlerini çağırdı Türkiye ve onları kapattı Dolmabahçe ofisine. Güzelce konuşun, anlaşın diye nasihat verip ardından da Özbekistan'a gitti. Tam bir Türk usulü barış görüşmesi. Müzakerelerde şimdiye kadarki en anlamlı ve en gerçekçi ilerleme İstanbul'da kaydedildi. Yani dünyanın barış umutları yeniden İstanbul'dan yeşerdi. İki ülkenin heyetleri önce karşılıklı olarak önerilerini ve taleplerini aldılar birbirinin. Sonra da Rus tarafı Kiev ve Çernigiv yönlerindeki askeri eylemleri azaltma kararı aldığını duyurdu. En önemlisi de ne biliyor musunuz dostlar? İstanbul'daki bu toplantının ardından iki ülkenin devlet başkanları seviyesinde bir görüşme yapılabileceği konuşulur hale geldi. Putin'le Zelenski'nin yüz yüze görüşüp savaşı bitirme ihtimalleri bu toplantıdan sonra dillendirilmeye başlandı. Ve dostlar, Türkiye dünyanın ticaretine ağır darbe vuran, enerjide krizler doğuran ve bundan sonra dünya ne olacak diye insanlığı endişeli bir bekleyişe sürükleyen ve Avrupa'yı da sudan çıkmış bir balığa çeviren bu savaşın başından beri tarihi bir rol üstleniyor ülkemiz. Herkesin de bildiği gibi bir ayı aşkın süredir devam ediyor. Ve o koca koca Avrupa devletleri böyle elleri kolları bağlı bir şekilde çaresizce savaşı izlerken Türkiye tek başına bir barış masası kurup tarafları bir araya getirmeyi başardı. Peki Avrupa liderleri ne yaptı? O Fransa'daki Versailles Sarayı'nda işte şarap, şampanya, işte havyarlar, kahkahalar eşliğinde Rusya ile Ukrayna savaşını konuştular. Hem de masada ne Rusya var ne de Ukrayna. Yani kendi kendilerine gelin güvey olup sonra da dünya basınına böyle çarşaf çarşaf fotoğraflar verdiler, demeçler verdiler. Ama Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gayretleriyle Dolmabahçe Sarayı'nda Rusya ile Ukrayna heyetlerini barış için bir araya getirmeyi başardı. Ve dünya ortaya elle tutulur, gözle görülür hiçbir somut hamle yapamazken Türkiye coğrafya fark etmeksizin insanlık adına, barış adına ve dünya huzuru adına diplomasi ağlarını örüyor. Ve tabiri caizse Türkiye dünyaya diplomasi dersi veriyor. Aynı bundan önceki kriz noktalarında olduğu gibi Irak'ta, Afganistan'da, Suriye'de, Libya'da, Mısır'da ve daha nice ülkelerde Türkiye ne yapıyorsa Rusya ile Ukrayna arasındaki bu krizde de aynı rolü üstleniyor. Tabii Türkiye'nin uzun süredir yürüttüğü bu sağduyulu dış politika Avrupa devletleri tarafından da yeni yeni anlaşılmaya başlandı. Avrupa'nın o diplomatik merkezi sayılan Viyana'dan haberler geliyor. Uzun süredir ülkemizi, yani bizi dışlayan, bize sırtını dönen, böyle sert sert tavırlar takınan Avrupa ve onun yanında böyle zırt pırt üstten üstten konuşarak Türkiye'ye ayar vermeye çalışan, içimizdeki tasmalı kuklalarını yuvarlak masalar etrafında toplayıp ülke yönetimimize müdahale etmeye çalışan ve bunların yanında ekonomi üzerinden, işte CAATSA yaptırımları üzerinden Türkiye'yi terbiye etmeye çalışan Amerika dahil Türkiye'yi güçlü ve ihtiyaç duyulan ve de önemli bir müttefik konumunda görmeye başladı. Ve bugünlerde özellikle de Avrupa ülkelerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uzun zamandır Rusya ile kurduğu bu olumlu ilişkilerin öneminden ve haklılığından bahsediyorlarmış. Demek ki bizi anlamaları için illa sınırlarının dibinde savaş çıkması, havadan böyle bombalar yağması, akın akın mültecilerin ülkelerine gelmesi gerekiyormuş. Hani bizde derler ya, her şerde bir hayır vardır diye. İşte bu savaşın da böyle bir hayrı oldu bize. Dostlar, Türkiye ta 1900'lerin başından 2000'lere gelinceye kadar yaklaşık 100 yıl boyunca sahada kazansa bile masada hep kaybeden taraf oldu. Ve Türkiye'yi işte güçsüz, çaresiz, işte ekonomisi bozuk, sanayisi olmayan ve canları istediğinde de böyle hamur gibi yoğuracakları bir ülke olarak konumlandırdılar. Sonra bir gün bir adam çıktı ve bu düzeni yerle bir etti. Bırakın masada kaybetmeyi, masaları kuran ülke haline getirdi Türkiye'yi. İşte biz Erdoğan'a dünya lideri derken bizimle dalga geçenler, biz bu ülkeyi oyun kurucu ülke derken ülkemizi küçümseyenler ve biz Tayyip Erdoğan'a siyasi bir dehadır kendisi derken burun kıvıranlar. Ne oldu? Anladınız mı şimdi ne demek istediğimizi? Kısacası mevzu şu dostlar. İki Ortodoks Hristiyan ülke birbirleriyle savaşıyor ve ikisinin de çözüm için tek güven duyduğu, sözüne itibar ettiği ve her ikisinin de garantör ülke olarak görmek istediği tek ülke Müslüman bir ülke. Yani Türkiye. İşte bu duruş Gurur duyulacak bir duruştur. Bu başarı ayakta alkışlanacak bir başarıdır. Onun için teşekkürler Türkiye. Ha bu arada biz Recep Tayyip Erdoğan dedikçe, onunla yol yürüdükçe, onu destekledikçe ve 20 senedir ona oy verdikçe bize koyun diyenler iyi dinleyin. Bizim oy verdiğimiz adam savaşan iki ülkeyi İstanbul'da bir araya getiren ve onları barış masasına oturtan ve bütün dünyanın hayranlıkla baktığı bir dünya lideri. Sizin desteklediğiniz, etrafında toplandığınız adam da Çorum'u ülke zannediyor. Şimdi koyun kim? Bir daha düşünün. Kalın sağlıcakla.